Birkaç tane de makine çıkaralım ya.
Aynen abi, iyi olur.
Hop benim Titan geldi Kardo. Ben Titan'ı basarsam bana odaklanmazlar mı ama?
Oo ne güzel. Abi benim arkaya bas. Hani benim yanıma da basabilirsin. Nasıl ikimiz de orada basıyoruz.
Já.
Ha tamam olur.
Ee,
Alev indir. Adam bıkmadı ya. Var ya.
Diyorum ya birkaç altın karşılığında basıyor. Onun için pek problem değil.
Tilbúin.
Ben şimdi oraya biraz adam ayırsam iyi olacak derken adamlar geldi.
Rahat bırakmayacaklar gibi.
Kanka şimdi biz iki şeyi de buraya basıyoruz. İki base'i de buraya basıyoruz. Rahat bırakmalarına ihtimal yok zaten.
Aynen. Abi sen birazını bırakabilirsin ya. Benimkiler tutar burayı.
4. Dur kanka 8-10 tane adam şey yapacağım. 8-10 tane ekstra adam basacağım zaten.
Hver er þar? Ég samþykkt. Já, samþykkt.
Şöyle biraz geri çekilelim.
Benimkiler 289 taşıyor artık altını.
Upgrade mi yaptın?
O. Yo.
Benimkiler hala 175 taşısın.
Ha, en arkadaki şeye base'e götürdüm. Normalde ortadaki ilk base'ine götürüyordum altını.
Ha, şuna mı götürüyorsun?
Şimdi en uzak, aynen.
Güzel, güzel mantık.
289 veriyor.
Ne oluyor? Ya adamlar niye ayrılırsınız ki ya?
Já.
Niye dağılırsınız ki ya?
Oo iki taraftan geliyorlar.
Til orrustuslaga.
Yani biz mi ya? Abi gitmeyin gitmeyin. Oo.
Aa, benim base'e geliyor cahil herifler.
Abi böyle abi de ayrıldık ya, kötü oldu, arkadan saldırıyorlar şimdi de.
Sorun değil, 2 dakikalık iş onları dövmesi ya.
Senin Valkyrie gitti mi?
Benim Valkyrie adamları dövmeye gitti ya.
He.
Koca yürekli Valkyrie be.
Abi çok pis ayrılmış bizim ordu. Çok pis ayrılmış. Toplamamız lazım tekrar bir araya.
Aynen abi.
Kanka altın damarını yine mi kuruttuk biz ya?
Aa, o.
Neyse ticaret yapıyoruz artık zaten ya. Oha!
Ticareti biraz artırsak yeter.
Bütün Valkyrie'ler buraya gelmiş. Öteki tarafa hangi ordu tutuyor cahil herifler? Yürüyün lan şuraya.
Skip. Samþykkt. Skip.
Tamam bana burada bir adam bırak, ben kuleleri tamir edeyim, yeter bana ya. Şuradan da birer adam versin. Titan'a yollayayım. Kanka sen ben burayı tutarım dersen 20 adam birden yollayacağım şeyi yapmaya.
Abi tutarım tutarım, basıyorum yavaş yavaş.
O zaman okeydir.
Ben tamam, hani askerlerim var artık ya. Rahat.
Tamam 30 adam şey yapıyorum abi. 30 adam birden base basmaya yolluyorum vallahi Titan'ı basmaya.
Tamamdır abi. Benim Valkyrie'ler falan var, ben yatmam burada. Benim Anubisleri de biraz bastım, upgrade yaptım.
Adamlar bıkmadı hakikaten ya. Kanka bak 20 adam birden çalışınca böyle oluyor işte, 30 adam birden çalışınca. Sen çıkardın, benim de %52'de.
<laughs> Aynen abi, bayağı basmışız.
Abi ne oynamışız be.
Hızlı geliyor.
<laughs> Ne oynamışız be. 48 dakika olmuş ha.
Çok.
Vay anasını.
Abo.
Ama dediğim gibi abi bak zamanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Harbi büyük keyif alıyorum şu an oynadığımdan.
Aynen abi, ben de alıyorum ya.
Of özlemişiz ama ya. Bir ara 1v1 de atalım da.
Aynen aynen.
Bilmiyorum 1v1'de nasıl olur.
Tamam tamam.
İkimiz de iyi öğrendik aslında oyunu.
Abi 1v1'de çok uzun sürer gibime geliyor. Ya da çok kısa sürecek. Hani böyle ya 5-10 dakika sürer ya da böyle 1-2 saat sürer gibime geliyor.
1-2 saat sürer abi. 20 dakika kendimize bir gelişme payı tanırız. Hani gelişme süresi. İkimiz de birbirimize.
Ohoho. O zaman geçmiş olsun.
Bayağı uzun sürer böyle 2 saat gözler haşat olana kadar böyle.
<laughs> Ölürüz ya.
Timbursveinn. Samþykkt. Skipan. Timbursveinn.
Sıkıntı yok ama oynarız. Niye olmasın?
Bekle Titan geliyor Titan.
Benim geldi.
Benimki de gel.
Benimki.
Bak benim Titan'la ben çok benziyorum abi.
Hoppa.
Bu da koca göbekli bir şey böyle.
<laughs> Ben bu Titan'ı hiç sevemedim ya. Hani ne şeyi bu?
Nordların Titanı kanka.
Ay bu hani kuşa benziyor. Ra da o neye benziyor hani.
Abi bir troll. Trolle benziyor işte.
Heh. Tamam. Abi adam bıkmadı. Yemin ediyorum bıkmadı.
Kanka orduları almana gerek yok. Gel ikimiz bir şunların şehirlerine baskın düzenleyelim.
Tamam abi.
Sadece Titanlarla. Gel önce senin şu öndeki herife gidelim abi. Şuna.
Tamamdır. Buna buraya tut tut ne?
Aynen adamlar burayı tutsun. Var ya adam neye uğradığını şaşıracak sana yemin ediyorum böyle.
<laughs> İki tane Titan. Geçmiş olsun.
Normalde bunların da Titan basması lazım da biz o süreyi vermiyoruz abi. Bu herifler sürekli ordu basıp yolladığından şekil 1A.
Hani basamıyorlar yani şeyi. Of.
Aynen adamların Titan basacak vakti olmuyor.
Ne de ben.
Koca yürekli şey be, hero be.
Abi nasıl hero ölmez ya?
Hate be. 400 HP'siyle 7000 HP'liye meydan okuyor be.
Aynen. Vuruyor da ha.
Aynen vuruyor. <laughs> Benim Titan'a azıcık yamulttu.
<laughs> Abi Titanlar zaten kulelere acayip hasar veriyor da insanlara veremiyor. Nedenini ben de bilmiyorum.
Abi gidip base'lerini yıkıp ellerine vereceğiz.
Bak,
Abi neredeyse tek.
abi 70 vuruyor normalde hani 70 vuruyor diye gösteriyor ama 600 falan vuruyor şeye, yapıya. O nasıl bir
Kanka insanlara da güzel vuruyor ya.
abi insana 70 vuruyor. Hani 70 ile 600 arasında biraz şey var yani. O adam buraya bu ne lan?
Orduyu da mı çağırsak acaba?
Yok be abi ezeriz de adam buraya şey hani base'i buraya kurmuş. Ben şunu atayım şuraya. Hoppa.
Kanka Titan'ını oradan kaçır da.
Evet fark ettim de alandan çıktık zaten. Yeah.
Adamlar hala bize saldırma gafletinde bulunuyor ya, ben ona şaşıyorum en çok ya.
Aynen. Bitti zaten.
Kanka şu cahillerin ordularını da bir keselim. Bu arada bana bir saniye. Of, 6000 altın lazımmış daha. Bölgeyi görme kilidi açacağım da hani adamları nerede tespit edelim. Gidip dalalım maksadına.
Tamam abi.
Tam hı.
6K mı?
Tam sen onları indir, ben gidip adamların base'ini uçurayım.
Buyur.
Sağ olasın. Sonra sana da basalım abi.
Benim basmak için benim 1K kaldı. Para ne kadar istiyor? 13K. Obo.
Kaç K var sende?
2K var.
Kanka biriktiyse böyle ben sana basayım.
Abi ben onu şeyi anlamıyorum ya. Bir böyle 6K oluyor sonra bir an 13'e fırlıyor. Bir şeyler oluyor ona.
Hiçbir fikrim yok abi.
Hani o değişiyor o görme şeyi ya. 10, 15K'ya çıktı.
Kanka bak bu adamların başka base'leri yok ha. Haberin olsun.
Aynen abi, bir iki önemli yerini yok ettik mi bitti.
Aynen bu adamlar bir iki önemli yeri yok ettiğinde bitti. Dur ben hatta bir yandan şuradan et satayım abi camışlar gibi.
Benim
10K etim var da ayıptır söylemesi.
6K param oldu. Deve
Ben 4K daha ateşledim.
o develer ne vuruyor be? Deve 300-300 altın taşıyor. 13 tane şey var.
Süper. Kanka bir 6K daha altın yollayacağım sana.
İyi olur abi.
Basmaktan elim yoruldu böyle tıklamaktan. Yolladım.
13K aldı. İnşallah düşmüştür de 14K vermeyeyim. 12 12K'ya düşmüş. Çok güzel. Bastım direkt.
Al kanka sen de al, rahat rahat şey yapalım ya.
Tamam, her yeri görüyorum.
Yalnız koca bir şehri yok ettik abi. Benim Titan'ın sadece 900 can inmiş.
Benim bayağı indi. Bana saldırıyorlar çünkü full. Görün lan. Heh.
Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz ordusuz yolluyoruz ya ondan dolayı ya. Hani ordulu yollayacağız. Adamlar etrafındaki haşereleri temizleyecek.
Aynen.
Adam hademesiyle saldırtıyor abi. Drama bakar mısın? Boş mekanı yıkamıyoruz mu?
Yo, yıkabilirsin.
Yıkılmıyor, biz yarım saattir buraya vurmaya çalışıyoruz farkındaysan.
Aa, o zaman abi boş ver.
Nice bug. Bak şuna deneyeceğim. Of.
Abi hiç uğraşmayalım.
Titanlar bozuldu, titanlar bozuldu. Sağ ol.
Abi yalnız adamın bir base'i daha var ha.
Bir base'i daha mı var? Nerede?
Evet. Şeyde karşı tarafta.
Sinyal atsana.
Diğer hangi tuşla atılıyordu?
Palmiye ağacı var ya, şey minimap'in yanında. Palmiye ağacı işareti.
Palmiye. Ha onunla.
Bu onların base'i değil ki. Onların base'i mi?
Abi onların
Oha, stratejiye bak.
adamlar birbirlerinin yerini değiştirmişler. Yok olursak bir şey olur diye.
Taktiğe bak.
Bottan beklemeyeceğim hareketler.
Benim de. Bak biz diğer yere ordusuz gidersek yalnız sıkıntı.
Yok be abi, 5K canlılar ya bence. En kötü benimki ölür sadece.
Titanlar ölürse kazanamayız yalnız.
Abi yok, kazanırız ya. Hani iyi eziyoruz yani askerlerle de zaten.
Ben o zaman şunlara bir şöyle sürpriz yapayım, merhaba diyeyim.
Ha, gidiyor mu askerlerle?
Aha.
Ben de geleyim bari.
Ya bu herif nasıl hero basıp buraya yollayabilir ya? Oho abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen senin Titan'ı al ana merkeze götür abi. Adamların ana merkezine götür.
Tamam abi.
Ben de oraya orduyu yolluyorum. Ya Valkyrie'nin her şeyi güzel, iyi hoş da adam basması boş ya.
Nasıl adam basması boş.
Ya şey skill'leri boş, skill'leri.
Ha, olabilir.
Pek bir işe yaramıyor açıkçası. Abi buldum. Buldum, buldum. Berhaya.
Niye buldun abi?
Evlerini yok edersek bu gerizekalılar adam basamaz.
Aa, aynen. Abi adamlar yine basmış adam <laughs> baksana.
Gördüm, gördüm ya, gördüm ya. Bu ne abi ya?
Ben şu ana base yok edemem. Ben Titan'la gidiyorum abi ana base'e.
Ben de önden giriyorum abi ordularla. Dur hatta, dur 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 dur, bir taktik yapacağım abi, taktik yapacağım.
Yalnız.
Bekle. Şuraya kuracağım anasını satayım 2-3 tane militari.
Oo.
Tamam mı? Buradan adam basıp basıp yollayacağım abi ben. Berhaya benim kulağım çok deli çınlıyor şu an. Sağır oldum galiba.
Niye abi ya, ne oldu?
Kulağın sağa gitti kanka benim.
Niçin? Oo.
Efsane çınlıyor şu an. Tamam, 3 tane militari yeter değil mi abi?
Neden acaba?
Zaten altınımız odunumuz da sınırsız.
Yeter abi.
Neredeyse sınırsız.
Já, ég vil.
Sınırsıza yakın.
Yani 3 tane militariyle de buraya akın edince biter herhalde.
Yani.
Benim Titan yalnız bildiğim burada aval aval oyalanıyor abi.
Neymiş? Ben orada adamların base'ini yok ettim. Ana yerini.
Baga gel.
Vuramıyorum yine sıfırlara.
Hayır abi, sıfırlara vuramıyorum değil. Hademe yan yan çalışıyordu.
Aa Ha. Aa, vurabiliyorsun şimdi. Evet, yok oldu sonunda.
Kanka ben buraya adam basıyorum sürekli. Sınırsızı aldım abi. Sonsuz birim üretip yollayacağım oraya.
İyi abi.
Artık bit lan.
Hayır görebiliyoruz arkadaşlar.
Abi
Neyine güveniyorsun?
nasıl bir Poseidon'dur bu ya? Nasıl bir azimdir bu Poseidon'daki ya?
Demek ki parası çok. Ya basabiliyor yani.
Ya şu militalar var ya, mızrak sokup dürtmekten ne anlıyorsa arkadaş onu anlamadım ki ben.
<laughs> Kaç K canı var ki daha? 5K var.
5K, 5.
Oo.
Abi öldünüz artık, bir vazgeçer misiniz? Bitti artık, game over ya.
Geçmiyorlar.
Usta adam ısrarcı çıktı. Adam ısrarcı çıktı.
Aynen.
Vallahi billahi adam çok ısrarcı çıktı ayol.
Aha.
<sighs> Acaba vazgeçecek mi? Kanka vazgeçmiyor.
Abi neresi kaldı ki? Bütün her yerini yok ettim adamın ben.
Tamam, bu herifin ticaret de yapamaması lazım. Base yok, şurada aval aval geziyor adamları.
Onları mı yok edeceğiz acaba?
Ben bir 28-30 adam yollayayım şuraya ya.
Abi 10K altın falan oldu ya. Neyine güveniyor ya bu? Nerede bir şeyim var bunun, biz mi görmüyoruz?
Kanka benim gördüğüm bir şurada birikmiş birkaç tane avalı var yani. Abi nasıl kendine güvenebilir ya?
Adam var.
Pes et artık ya. Artık pes et.
Yok yine olmadı.
Abi neyine güveniyor acaba?
Abi adam market kuruyor yine ya. Çıldıracağım.
Kursun da babuş neyle ticaret yapacak? Base'leri kalmadı ki heriflerin.
İşte yani hani niye? Allah Allah. Amaç bütün herkesi yok etmek mi yoksa?
Yok, oyunu ben normal açtım yine. Bu adamlar niye sur çekmiyor?
Abi Supremacy'yi açmadıysan ondan da olabilir mi acaba?
Süpermace'i de açtım ya.
Niye adama vermiyor o zaman bu? Ne salakçana bir şey.
Abi normal oyuncular bu kadar inansaydı eğer şu an turnuvalar bitmezdi yani. Düşünsene bir turnuva başlıyor. <laughs> Adam pes etmiyor.
<laughs>
Hayır bir hademem var, kaçırdım ben o hademeyi falan.
Tek ademeyle oyunu çeviriyormuş.
Abi imkansız olay o ya.
Abi hani haritayı görmesek belki çevirir. Belki çok zor olsa da bile. Hani de
Kanka nasıl çevirecek? İyi de bütün kaynaklar tükendi. Hani odunlara modunlara kestik. Et altın odun hani bizde coştu gitti.
ya bir şekilde hani şeyler yapar belki de. Yine de zor. Abi hala kuruyor adamlar ya. Nasıl bir inanç?
Anlayamadım ben.
Ben bütün çiftçileri öldüreceğim ya. Hep bunların yüzüne oluyor.
Abi nasıl bir inançtır ben de anlayamadım ya. Artık pes edin lan!
<laughs> Ateşli. Oha.
Kanka bunlar hala şey mi kuruyor?
Evet.
Hay hademenize tüküreler sizin.
Hademeleri öldüreceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Hademe olsa bir yerden sonra duracak. Kuracak yer kalmadı çünkü hademe.
Hademe kalmadı ki ortalıkta.
Ulan bir tane hademeyle kuruyor ya.
Usta hadi hademelerin de bitti artık. Ana.
Vermiyor.
Abi adamlar azmetti biliyorsun değil mi?
Abi bu azmettiği de geçti ya.
Salsak çevirecek herif. Ya bak hala bak yarım HP ile hademesiyle gelmiş şuraya ev kuruyor ya.
<laughs> Şaka gibi ya arkadaş. Şakayı da geçti bu artık.
Ben gülmüyorum. Ben gülüyor mu? Ben gülmüyorum. Komik değil.
<laughs>
Bence komik değil.
Hadi artık teslim ol.
Kanka ben tek tek farmlarına kadar kestim yani. Daha ne yapabilirim bilmiyorum.
Abi biz çıkıp yeniliyormuşuz bir de.
Çıkarsak yeniliriz zaten.
Adamın amacı oymuş.
Kanka şunu öp, şunu öp, şunu öp. Bak bak bak.
Baba bak. Ben kimi öpüyorum?
Dur ya ben niye sana öp diye şey yapıyorum ki? İki tane Valkyrim var benim. Hemen oraya yollar ezerim onu. Ben bu oyundaki konuşmaya da hastayım ya. Hani karakterlerin seslendirmeleri de güzel.
Aynen. Benim en çok hoşuma giden de seslendirmeleri ya. Bayağı güzel.
Aynen. Artık pes et be adam. Artık pes et be. Aa bitti tamam, ne kaldı?
Şurada bir altın çalışıyor hala. Allah Allah.
Abi ne kaldı?
O nasıl bir...
Tam tüm haritayı yok edeceğiz o zaman herhalde. Ama ayıp be kardeşim, bir insan bu kadar uğraştırılmaz ki. Ezdik. Net ezdik yani, Titanıma delete çekeceğim yani sinirden.
Abi saçmalık ya bu. Hani biraz.
Kanka Titan'a delete çekeceğim sinirden.
Ah sonuncu bu. Artık bunu ölürse bitiyor. Heh be.
Oh be.
Abi ben sana söyleyeyim bu süpresi değildi ya.
Of.
Bu kadar uğraşmazdık, bu ne?
Abi. Kafam şişti, kafam kafam. We have postage.
Benim de.
Abi ezmişiz ya adamları. Hele ekonomide, ben ekonomide tam bir hayvandım yani bak. <laughs> Sen de görebilirsin zaten ekonomide.
Evet evet görüyorum görüyorum.
Abi sana saldırdılar ya çünkü ben rahatım, benim keyfim yerinde abi. Bas ekonomiye, bas ekonomiye.
Aa, rahat.
Military'de de bak adam var ya, adamın adamını kesmekten bıkmamışız ya.
Aynen abi çok yolladı ya.
Vallahi. Abi 199 tane şampiyon basmış herif ya.
Oha.
Şampiyonaya pastis. Zamanlamaya bakarsak da taşımışız kardeşim, eline sağlık.
Aynen abi bayağı iyi oldu ya.
Aynen aynen, bayağı eğlendim ya. Arkadaşlar izlediğiniz için siz de çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.